Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Ekim Perşembe Knight Online'da bildiğiniz gibi bakım vardı. Güncelleme notlarını sizinle beraber incelemek istedim. Şöyle geçelim hemen. yirmi iki Ekim işte sunucu bakımı ile ilgili detayları aşağıda bulabilirsiniz. Dışına çekildiğinde e, geri dönmesini sağlayan bir alan sınırı eklendi gibi bir madde var. Bir alan eklenmiş. O alanın dışına çıktığında geri dönüyor. Abyss zindanındaki Dungeon Knight yaratıklarına oyuncuları giriş katına gönderen bir yetenek eklendi. Dungeon Knight yaratıkları oyuncuları giriş katına gönderiyor. Bu güzel bir güncelleme olmuş. Dungeon Knight'ların saldırı gücü artırıldı ve yeteneği saldırı anında rastgele kullanmaktadır. Yani rastgele kullanıyor arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi. Şu ilk iki güncelleme şu an gayet güzel gidiyor. Ronarkland bölgesinde arkadaşlar Hellfire, Havoc, Enigma, Cruel yaratıklarına bildiğiniz gibi daha önce Bifrost moblarına eklenen debuff eklenmiş. Bunun dışında yaratıkların saldırı mesafeleri artırılmış. Ronarkland bölgesindeki Hellfire, Havoc, Enigma ve Cruel yaratıklarına aynı şekilde e, Isilion'a eklendiği gibi belli bir alan eklenmiş. Alanın dışına çıktığında geri dönüyor arkadaşlar. Bu da güzel bir güncelleme. Yani şu ana kadar güncelleme gayet güzel gidiyor. Eşya penceresi bazı sınıfların eşya kullandıklarında görülen dayanıklılık göstergesindeki metin sorunu giderildi. Güzel. Alım ve satım pazarlarında eşyaların fiyatları dayanıklılık göstergelerinin altına alındı. Yani şuraya kadar e, benim hoşuma gitmeyen bir şey yok. Bilmiyorum, hepsi hoşuma giden güncellemeler. Vega sunucusunda işte şurada ben bittim abi. Ben biliyorsunuz Vega sunucusundayım. Vega sunucusunda Juliet Mountain etkinliğinden iki hafta, iki hafta boyunca çift ödül alınacak. Şimdi Vega sunucusunda Silver Gem oldukça dibe vurmuş durumda. Bende de şu an belli bir miktarda var. Biriktiriyorum video çekmek için. Aynı şekilde onları da kıracağım. Yani Vega sunucusunda şu an bu etkinlik gerekli miydi diye soracak olursanız bence bu etkinlik gerekli değildi. Gelmemesi daha iyiydi. Slide olarak bilinen görsel sorun üzerinde iyileştirmeler yapılmış. Yine aynı şekilde güzel. Asset üzerinden alınan Minerva Armor ve Helmet eşyalarına yeni özellikler eklendi. Şimdi bu özellikler şu şekilde eklendi. Geçen videoda bunu anlatmıştım. Ee, bu özellikler ekstra olarak eklendi arkadaşlar. Yani H P bonus olarak kırıyorsunuz. Atıyorum armor'u. Üzerine yüzde iki de hasar artışı sağlıyor. Yani iki bonus birden vermiş oluyor. Yani bu haliyle Minerva Package N P C Asset üzerinden kesinlikle alınmalı, kaçırılmamalı diye düşünüyorum. Uyarı verilmiş, eşya penceresi üzerinden ekstra hasar artışı yazısını göremeyebilirsiniz. Ancak endişe etmeyin, yazı olmasa da ekstra hasar bonusu alacaksınız denmiş. Tamam, güzel. E, Helmet için de bu arada yüzde bir hasar artışı var. Gayet güzel. Bu hasar artışı ekstra bonus olarak eklenmesi çok hoşuma gitti benim. Cadılar Bayramı etkinlikleri başladı. Captcha sisteminde güncelleme yapıldı ve puanlama sistemi eklendi. Şimdi captcha çıktıktan on dakika sonra captcha girilmez ise artı iki ceza puanı alıyoruz. Captcha çıktıktan on dakika içinde captcha girilirse eksi bir ceza puanı alıyoruz.
Tamam. Puan kesintisi istisnaları: on dakika içinde captcha'ya girmek, captcha ile giriş yapmak. Ee, bildiğiniz gibi O T P'siz ve premiumsuz hesaplarda girişte captcha istiyor. Ee, bu da engellenmiş hani kesinti istisnası olarak. Bronz üzeri bir premium ile otomatik onay ya da ceni kullanımı. elli ceza puanına ulaştığınızda, yani artı iki ceza puanı alıyorduk girmezsek, elliye ulaştığımızda Moradon bölgesine gönderecekmişiz. Ve ceza puanımız ne kadar yüksekse captcha ekranı daha kısa sürede tekrar tekrar karşımıza çıkacakmış. Ki captcha'ya girip ceza puanımızı düşürelim. Buraya kadar değinmediğimiz bir şey yok. Geçelim Cadılar Bayramı etkinliğine. Arkadaşlar şimdi öncelikle Yaratık Avı etkinliği. Hemen şöyle gidelim. Bu arada maskeyi aldım ben. Şu maskeyi aldım. Maskenin de yüzde yirmi X bonusu var. Hepsi böyle mi bilmiyorum. Açıklama kısmında yazarım net olarak öğrenince. Ee, yani şu an yüzde yirmi X bonusu var görünüyor. Şimdi Akara'nın sunağının yanında şurada gördüğünüz gibi N P C eklendi. Bu N P C'ye geliyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ben görev aldığım için tekrar alamıyorum. Görevi alıyoruz. Görevi aldıktan sonra Elmorat veya Luferson kalelerine geçip şu moblardan bir tane kesiyoruz arkadaşlar. Bir tane alt etmemiz yeterli. Daha sonra aynı şekilde bu N P C'ye geri gelip görevi veriyor. Arkadaşlar bu silahların herhangi bir özelliği yok. Gördüğünüz gibi. Ama maske yüzde yirmi X bonus veriyor. Onu şöyle göstereyim. Zaten konu üzerinden ekstra bilgi paylaşılması durumunda ben açıklama kısmını güncelleyeceğim arkadaşlar. Şimdi mobu kestik. Geri döndük. N P C'ye doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Ama şöyle tıklayalım. Hemen maskemizi verdi. Bunu aynı şekilde tekrar tekrar devam ettirebiliyoruz. Geliyoruz. N P C'yi açıyoruz. İlk seçenek üzerinden görev alıyoruz. Gidip bir tane kesip geri geliyoruz. Olay bu. beş tane aynı maske parçasından, materyalinden yaparsak bir tane maske alabiliyoruz. Buraya kadar tamam. Şimdi gelelim diğer duruma. Maskeyi bu arada buradan alıyoruz arkadaşlar. İkinci seçenek üzerinden. Etkinlik süresinde işte e, N P C üzerinden dilediğiniz kadar Pumpkin Mask alabilirsiniz. Bu maskeyi yetenek barınıza koyarak kullanabilir ve beş dakika için artı iki N P kazanımı elde edebilirsiniz. Güncelleme gayet güzel arkadaşlar şuraya kadar. Aldığınız beş maskeyi kullandıktan sonra N P C'ye giderek üç adet Transformation eşyasından, bir adet de Halloween Staff ya da Spear eşyasından parça alıyorsunuz. Şu arkadaşlar Transformation eşyası. Onu bileniniz bilir. Şu şekilde dönüştürüyor sizi. Bu arada bunun etkinlik sonunda silineceği bilgisi verildi. Haberiniz olsun. Yani dört hafta sonunda bu silinecek. Görevi tekrar tekrar yaparak topladığınız Halloween Staff ya da Spear parçalarından on adetini N P C'ye teslim ederek, Jack Lantern'e teslim ederek Halloween Staff veya Halloween Spear eşyasını teslim alabilirsiniz.
Şimdi şu şekilde N P C'yi açıyoruz. İlk seçenek üzerinden gördüğünüz gibi bana pa-, materyal parçasını verdi. Materyali verdi. İlk seçenek üzerinden arkadaşlar beş adet şöyle tıkladıktan gördüğünüz gibi bal kabağı maskesi, pumpkin mask alıyoruz. Kendimize basıyoruz. Sonra siliyoruz. Tekrar basıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Maskeler bittikten sonra N P C'den yine aynı şekilde ilk seçenek üzerinden parçayı alıyoruz. Bu kadar. Olay bu. İşin özü bu. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yine N P C ile etkileşime geçerek materyali alıyoruz. Arkadaşlar bunlardan on adet yaptığımızda N P C'de üçüncü seçenek üzerinden silahımızı alabiliyoruz. Bu silahların süresi bir hafta ve herhangi bir özellik vermiyor. Sadece gösteriş. Böyle elinizde süs. Sanırım bunun dışında anlatabileceğim bir şey yok. T S'den bahsettik. Etkinlik sonunda bu T S'nin silineceğini söyledik. Halloween Spear ve Halloween Cane'den bahsettik. Hiçbir özelliği yok. Tamamen gösteriş. Ayrıca şöyle bir durum var yalnızca. Bunun basic attack animasyonu biraz farklı. Gerçi az önce Elmorat'ta mobu keserken de görmüş olmanız lazım. Gördüğünüz gibi bu şekilde vuruyor arkadaşlar. Maske belirttiğim gibi yüzde yirmi X veriyor. X kasmak isteyen arkadaşlar bu maskeyi kesinlikle alsın. Yalnız, e, ben bunu dokuz otuz bir gibi aldım sanırım. Evet, on iki otuz bir. Arkadaşlar maskenin süresi üç saat. Bu biraz az gibi geldi bana. En azından günde bir defa alma durumumuz olsa çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Sanırım değinmediğim bir şey kalmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.